Herkese merhaba. Bugün Sol, Soltek Kimya'nın parça yıkama tozunu, Sol Powder Cleaner'ı görmüş olduğunuz gibi bu yağlı parçaların üstünde e, deneyeceğiz. Parçaların üstünde yoğun bir yağ var gördüğünüz gibi. Nasıl abi parçalar? Bakın rulmanları görüyorsunuz aynı şekilde. Rulmanların da üstünde aynı şekilde yağ var. Bizim ana hedefimiz bu yağları iyi bir şekilde temizlemesi ürünün. Şimdi biz ürünün banyo kurulumunu yapıyoruz. Banyoyu temizledik. Isımız seksen derece ama altmış ila seksen derece arasında ideal bir sıcaklık. Ürün eklemesini bir ölçekli kap yardımıyla bir
Kaç litre? Şimdi, şimdi altı yüz mililitre bu.
tamam ondan iki tane bırakmamız fevkalade yeterli olacaktır.
İki tane. Olur, tamam, iki tane de bırak.
Yani bir, yüzde iki ile yüzde üç ile kuruyoruz sayın izleyenler. Zaten suyun sıcaklığının etkisiyle de aynen iki tane.
İki tane. İki tane daha.
Sıcak suyla zaten ürün kendiliğinden çözülmeye başlayacak.
Tamam, sen sokulursun, sokulursun. Tamam, yeter.
Aynen doğru. İki tane bıraktık. Şimdi parçalara bakalım ne hale getirecek.
Bak, çalışmıyor.
Yıkama yapıyor burada. Yaklaşık on beş dakikayı ayarladık. Köpürme etkisi hiç yok. Güzel bir şekilde yıkanmasını bekliyorum. Yıkama işlemini yaklaşık on üç dakika oldu. Sonlandıracağız on üç dakikada. Kapatabiliriz abi. Süper. Açabiliriz şimdi. <laughs> Ne oldu? Haklı. Ben video çekmek için geldim. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi yıkama işlemimiz bitti. Oo. Şuralar tabii ters çevirmemiz lazımdı değil mi abi?
Ya sıkıntı yok. Alttan da vurduğu için.
Alttan da vurduğu için. Evet. Nasıl parçaların durumu genel olarak? Arınmış mı yağdan? Şuna bakalım şu özellikle.
Yani genel olarak iyi.
Gayet güzel değil mi? Herhangi bir karartma var mı parçalarda? Kararma vesaire. Bu da çok kritik bir nokta. Bakın bu parçanın önceki halini biliyorsunuz sayın izleyenler. Biz çektik zaten. Burada da aynı şekilde bu parçanın da önceki halini biliyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde temizledi. Parçalarımıza herhangi bir kararma, kirlenme yok. Bakın özellikle şu parlak metali göstereyim ki net bir şekilde görün. Gayet temiz ve düzgün bir şekilde duruyor. Şuralara bakın hatta. Böyle yorumladığın için rulmanlarımızı, parçalarımızı gayet güzel bir şekilde temizledi. Ee, eğer sizin de parça yıkama tozuna ihtiyacınız varsa, doğru mu? Bir de buraya bakalım.
İyi.
Tertemiz.
İyi, güzel.
Güzel değil mi? Parça yıkama tozuna ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Soltek Kimya'nın Sol Powder Cleaner, Powder Cleaner Plus birçok versiyonda ürünü var. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.